Evet, şimdi arkadaşlar herkes video like atsın çünkü Uğur Böceği'nin intikamı geliyor. Hadi bakalım arkadaşlar, bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu adam arkadaşlar var ya, bütün Uğur böceklerini gördüğü bütün Uğur böcekleri, hamam böceklerini hepsini öldürüyormuş. Ulan var ya, ben de seni öldürmez miyim? Ben de seni öldürmez miyim? Arkadaşlar bu adamdan intikam alacağım ama videoyu lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun, aramıza katılsın. Bu adam neler neler yapıyor bilmiyorum. Evinde neler neler var bilmiyorum ama arkadaşlar bu adamdan intikam alacağım biliyorum. Tek bildiğim şey bu. Sizler de bana bu yolda destek olmak istiyorsanız şu anda videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes bir tane like atsın ve kanalımıza abone olsun, aramıza katılsın. Hadi bakalım çabucak like atın ve abone olun.
Her neyse her neyse hemen şöyle çıkalım bakalım. Daha yapmam gereken bir sürü iş var ya. Hemen şöyle bir çıkalım bakalım. Evet, çok güzel çok güzel. Aha, inekler. Evet, inekleri de geberteceğim. Herkesi geberteceğim. Şöyle hop, tamamdır. Kaçamazsınız lan, kaçamazsınız. Ya sizi hapis ederim ya da öldürürüm. Başka hiçbir şey yapmam. Her neyse şöyle bir gidelim bakalım. Yapmamız gereken bir sürü iş var. Onları halledeceğim. Ondan sonra evime geri döndüğümde de birçok iş yapmam gerekiyor. Duvarı da tamir etmem gerekiyor. Of of. Her neyse hemen şöyle gidelim bakalım.
Uğur Böceği operasyona başlıyor. Hadi bakalım şimdi bir dakika. Hemen şöyle bir gidelim bakalım. Hop şuradan da şöyle. Tamam, mükemmel. Şimdi adam evden çıktı arkadaşlar. Hepimiz trolü yapacağız şimdi. Şimdi böyle bir troll var arkadaşlar. Ben size göstereceğim ama ilk başta evdeki eşyalara falan bakayım mı diyorum. Yok ya da evdeki eşyalara bakmaya gerek yok. Her neyse. Hemen şöyle hop şu taraftan şöyle koyalım. Arkadaşlar bu adamın evini kendi üzerimize yapacağız. Ama dur bakalım ya, evde belki herhangi bir şey vardır. Kapıyı acaba kilitledi mi o enayi, bilmiyorum ki onu da. Hemen şöyle açalım. Aa, açıldı hemen. <laughs> İşte bu on numara ya, bunlara bayılıyorum. Dur bakalım. Oo, buradakilere bak. Buradakiler bayağı iyi. Şunları hemen dolaba koyalım bakalım. Tamamdır. Bunları bugün yerim. Çünkü artık burası bundan sonra benim evim oldu. Hemen pastamızı alalım arkadaşlar. Pastamızı şöyle koyalım. Tamam, bundan sonra çilekli pasta da benimdir. Tamamdır, çok güzel. Şimdi yapmam gereken, aha şuradan bir tane maske alacağım beni tanımasınlar diye. Şöyle hop, tamamdır. Uğur böceği olduğumu gören kimse olmasın. Evet, on numara. Şimdi hemen şöyle bir geçelim bakalım. Şimdi arkadaşlar her tarafa fan sistemleri kurmamız lazım. Tek amacımız bu olması lazım ama her tarafa kurmamız lazım. Evin her tarafında bu e, şeylerden olması lazım. Bir dakika, şimdi şöyle tamamdır. Şunları da koyduk. Çok güzel. Şöyle tamamdır. Abi şimdi her tarafı kapatmamız lazım. Her tarafı kapattıktan sonra adam eve giremeyecek ve ev benim olacak. Evet. Yanlış duymadınız. Ev bildiğiniz benim oluyor arkadaşlar. Adam kendi evine giremeyecek. Kendi evine sokmayacağım onu. Ama hızlıca şuraları bir kapatmamız lazım. Şöyle tamamdır. Çok güzel. Tamam. Yanlışlıkla bazı yerlerde koyabilirim. Heh, şunu da aldık. Tamam. Şunu da yanlış yere koydum. Tamamdır. Arkadaşlar bizim yapmamız gereken dediğim gibi tek şart bu yani. Hop tamam. Çok güzel. Şimdi şuradan nasıl kapatacağız? Yok, buradan kapatamayız.
O zaman şuradan şöyle tamamdır. Çok güzel. Arkadaşlar dediğim gibi tek bunu yapacağız. Ondan sonra bir bakacağız. Olmuş. Şimdi şöyle tamam, şunu da kapatalım bakalım. Abi üç tane kaldı ama daha var arkadaşlar bizde aslında. Şöyle tamamdır. Bunu da kapatalım. Tamam. Şuradan da şöyle kapattım. Güzel. Çok güzel. Arkadaşlar hatta şöyle yukarıları da koymaya başlayalım. Çünkü yukarıları da koyacağız. Şöyle tamamdır. Bunları da koyalım. Amacımız adamın eve gelmesini engellemek. Adam arkadaşlar eve geldiğinde bir şaşıracak. Harbiden ama şaka yapmıyorum. Öyle bir şaşıracak ki yani. Çok fena şaşıracak. Şöyle aha tamamdır. Bunları da kapatalım bakalım. Tamam, yukarıları da kapatalım. Önemli olan bizim için zaten yukarısı taraf. Tamam, şu tarafa da hemen şu tarafa bir gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şuradan şunları da hemen kapatalım hızlıca. Yapmamız gereken bir sürü iş var. Oyalanıyorum şu anda. Başka hiçbir şey değil. Şöyle hop tamamdır. Aa bir dakika. Lan bu tarafa da zor koyuluyor ama her neyse ya, hızlıca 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 dizeceğim. Ondan sonraki işlerimiz zaten basit arkadaşlar. Şalter aç kapat yani, bu kadar basit. Evet, şimdi hepsini bitirdim arkadaşlar. Bütün sistemler hazır. Adam eve gelmek üzeredir belki. Evet, bütün fan sistemlerini falan döşedim. Hemen yukarıya da şimdi düzenleyeceğim. Ve yukarıyı düzenledikten sonra bütün şalterleri aktive edeceğim. Aktive etme sistemi de şöyle arkadaşlar, hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz çalışıyor. Mesela şöyle aşağı indim, adam gelmeye çalışıyor. Hiçbir şekilde gelemez arkadaşlar. Vallahi şu an depar atmaya çalışıyorum ama yemin ederim ki götürmüyor adam. Hop şuradan hadi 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 <laughs> gidemiyorum. Sadece arkadaşlar bunlardan bir tanesi çalışıyor. Hepsinin çalıştığını düşünün arkadaşlar. Bin tane şalter koydum ve hepsini çalıştırdığımı düşünün. Hepsini çalıştıracağım şimdi bu adam eve mümkün değil arkadaşlar girmesi. Adamın eve girmesi mümkün değil. Adamın evini çaldım arkadaşlar. Dünyada bunu yapabilen adam var mı ya? Evini çaldım. Başka daha ne yapayım ki? Her neyse. Hemen o zaman şey yapayım. Bütün şalterleri koyayım ve hızlıca devam edeyim. İlk öncelikle şöyle bir hemen şunu bir koymaya başlayalım. Bunları da koymamız lazım. Bunları koymazsak olmaz arkadaşlar. Bunlar da havadan destekleyecek. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Gerçekten bunlar çok önemli. Bunları koymamız lazım. Hatta ben şöyle ikişer katlı yapalım diyorum. Şöyle hop tamamdır. Aynen böyle ikişer katlı yapalım. Çünkü gelecek adam her türlü gelmeye çalışacak. Biz de arkadaşlar bunu her türlü engellemeye çalışıyoruz şu anda. Şuradan da şunu koyalım bakalım. Tamamdır. Şu tarafları da koyalım. Çok güzel. on numara beş yıldız oldu şu anda. Evet, şimdi buradaki bütün şalterleri arkadaşlar aktive etmemiz lazım. Şöyle tamamdır. Çok güzel. Abi var ya, buraya girecek adamı ben tanımıyorum ya. Bu buraya nasıl girsin ki arkadaşlar? Buraya girmesi mümkün değil. Anca bin kişi arkadaşlar böyle buralara füze müze yardıracak. Anca o şekilde girebilirler. Başka hiçbir şekilde girmeleri mümkün değil gibi görünüyor. Şöyle hop tamam arkadaşlar. Çok iyi, çok güzel bu oldu. Tamamdır. Şimdi hemen şuradan bir aşağı inelim bakalım. Aşağı indim. Aşağıdaki her tarafa şalter koymamız lazım. Boş gördüğümüz her tarafa arkadaşlar şalter koymamız gerekiyor. Şöyle tamamdır. Ondan sonra da onları açmamız gerekiyor böyle. Tamamdır. Çok güzel. Şöyle tamam. Hop tamam. Şu tarafları da koyduk. Abi on numara beş yıldız oldu bu arada ya. Aa, harbiden arkadaşlar buna giremez yani. Mümkün değil buna girmesi. Şöyle tamamdır. Şöyle hop kapatalım bakalım. Çok güzel. Şuradan da şöyle on numara. Evet arkadaşlar, şimdi şunları da bir hemen koyalım.
Şöyle her tarafa koyuyorum bakalım. Şunları da hepsini koydum. Abi neredeyse bitti arkadaşlar. Şu anda neredeyse bitti. on numara beş yıldız bir tane sistemimiz oldu. Evet, şunları da hemen koyalım. Hop tamam abi. Gerçekten bitirdim arkadaşlar. Ben de inanamıyordum bitireceğim ama bitirdim. Hop şuna bakın arkadaşlar. Her yerde böyle dumanlar dumanlar. Şimdi arkadaşlar amacım şu. Benim evim yok ya. Benim burası evim olsun istiyorum. Adam da kötü bir adam. Henüz bulmuşken kötü bir adam. Onu da evinden etmek olur tabii ki de. Şimdi buradan tek girmeye imkanı var arkadaşlar. Buradan da giremeyecek. Buradan da ben onu eğer gelmeye çalışırsa öldürürüm arkadaşlar. Her neyse şunu bir koyalım bakalım. Şöyle tamam abi şunu da koydum. Aa, burada bir şeyler var. Bunları sonra bakarız. Hemen arkadaşlar o zaman biraz uyuyalım ya. Kestirelim mestirelim. on numara oldu zaten. Yani eve girmesi hakkında herhangi bir şey demiyorum arkadaşlar. Çünkü eve giremez yani. Eve girmesi pek mümkün değil. Her yerde havalandırma sistemleri falan mevcut. Eğer ki yukarıdan girmeye çalışırsa yukarıdan da hava sistemleri mevcut. Bu arada arkadaşlar benim karnım acıkırsa diye soran arkadaşlarımız olursa benim de burada tarlam ve tavuklarım, ineklerim, ineklerim var. Dolapta da arkadaşlar beni üç aylık götürecek bir yemekler falan var. Hiçbir şekilde acıkmam herhalde. Her yerde fan sistemleri de varsa da adam hiçbir şekilde eve giremeyecek. Bakalım ne olacak artık orası belli değil. Her neyse şöyle bir uyuyalım bakalım. Oh be vallahi rahatladım ya.
Bugün de şöyle bir eve gidelim bakalım ya. Vallahi yapmamız gereken bir sürü iş var. Hemen şöyle bir gidelim bakalım. Oğlum bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Evime ne yaptınız lan? Evime ne yaptınız? Çıkın lan, evimde kim var? Ulan var ya, ulan var ya. Lan bir dakika bir dakika bir dakika. Girmem lazım. Girmem lazım, girmem lazım, girmem lazım. Bu ne oğlum? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ulan dur lan, evime giremiyorum. <laughs> Allah kahretsin, Allah kahretsin. Oğlum kim yaptı lan bunu benim evime? Kim yaptı? Dur bakayım. Hangi akıllı yaptıysa bir şekilde evime gireceğim. Yukarıdan gireceğim, bir şekilde gireceğim. Hop abi yok, giremiyorum. Dur lan, yukarıdan da giremiyorum. Abi aa, aa lan hadi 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 hadi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop hadi hadi. <laughs> Hayır. Hayır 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 ya. Abi böyle bir şey mümkün değil. Albert Einstein mi yaptı bunu? Kim yaptı ya? Şöyle hop tamamdır. Hadi bakalım. Abi yok, giremiyoruz ya. Giremiyoruz, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Nasıl gireceğim bilmiyorum ama giriş yok sanırım. Şuradan bir şöyle hadi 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 hadi. <laughs> Hayır ya. Olmuyor, mümkün değil, giremem. Her neyse artık vazgeçeceğim arkadaşlar. Sizler sağdaki ve soldaki videoyu izlemeyi unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoyu izleyerek sizler de arkadaşlar abone olun ve aramıza katılın. Hadi bakalım. Abone olun, aramıza katılın arkadaşlar. Size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım, kendinize bakın. Görüşürüz.